Amerika, Türkiye, daha doğrusu Trump-Erdoğan görüşmesi var. Şimdi Amerika'yı çok iyi bilen, oradaki durumu bilen, zaman zaman Türkiye'den heyetleri orada ağırlamış, oradaki diplomasiyi de bilen biri olarak bu görüşmeyi siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Satır aralarında bu görüşmenin ne var? Erdoğan'ın biraz daha iktidarda kalabilmek için Amerika'nın isteklerini kabul etmesi durumu var mı dillendirildiği gibi? Nasıl okuyorsunuz? Buyurun.
Valla kamuoyunda ne söylenirse söylensin, sesim bana yankılanıyor tekrar.
Hemen bir düzeltme.
Teşekkür ederim. Geliyor mu sesim?
Evet, şu anda duyuyoruz.
Ha. Kamuoyu önünde ne söylenirse söylensin, eninde sonunda Türkiye, Erdoğan yönetimi Amerika'nın, Trump'ın taleplerine mutlaka ve mutlaka karşılık verecektir. Ama bunun karşılığında hangi taleplerde bulunacak ve alabilecek o ayrı bir mesele. Amerika'da Trump her ne kadar bir tek adam görüntüsü veriyor olsa da sadece Beyaz Saray'la Trump'la işleri yoluna sokmak yetmez Amerika ile olan ilişkilerde. En az Beyaz Saray yönetimi kadar bir kongre gerçeği var. Senato ve Temsilciler Meclisi gerçeği var. Mesela ben bir gazeteci olsam orada ilk sormak istediğim şey şu olacaktır. KATSA yaptırımları kaldırılacak mı? KATSA neyin baş harfleri? Amerika'nın hasımlarına karşı ticari yaptırımlar.
Evet.
Ve bu kimlere karşı? Rusya'ya karşı, Kuzey Kore'ye karşı, İran'a karşı ve Türkiye'ye karşı uygulanıyor. Bir kere bunun yanıtını almadan Kongre bu yaptırımları kaldıracak mı, kaldırmayacak mı? Ondan sonra ancak F-16, F-35 pazarlıklarından sonuç alabilir miyiz, alamaz mıyız? Ondan sonra onlara bakacağız. Burada tabii Trump bir siyasetçiden, bir devlet adamından önce bir iş adamı. Her toplantıya ben buradan ne koparırım? Amerikan halkına bak işte bu kadarlık satış yaptım. Amerikan halkını bu kadar korudum. Bu kadar işte çalışanımızın emeğini, hakkını korudum falan. Bu tür şeylerle çıkmayı seviyor seçmenin önüne. Burada da bu Boeing konusu mesela sadece bir şey, bir pazarlık unsuru. Onun için ben ve esas konunun böyle Boeing, F-16, F-35 belki gündeme gelecektir, mutlaka gelecektir ama esas ikinci CAATSA'nın yanı sıra almamız gereken yanıtlardan biri de bu YPG, PYD, Kuzey Suriye, Amerika'nın 100 bin tırla silahlandırdığı 100 küsür bin kişilik Erdoğan'ın deyimiyle söylüyorum, PKK ordusu ne olacak Kuzey Suriye'de? Bunun pazarlığı yapılacak mı? Dolayısıyla yani çetrefilli görüşmeler geçecek. Bir başka dezavantajımız daha var. Eğer Kongre bu konularda Türk-Amerikan ilişkileri konusunda önemli bir rol oynayacaksa eğer, kötü bir haber daha var. O da 2026, yaklaşık 12 ay sonra Amerika'da ara seçim var. Kongre ara seçimleri var. Ve Trump'ın partisinin, Cumhuriyetçilerin orada başarılı olup olmayacakları bir gerçek daha var. Pek çok Amerikalı siyasetçi için Türkiye'ye destek vermek, efendim Erdoğan yönetimine destek vermek, verir gibi görünmek seçmen nezdinde olumlu bir şey değil. Getirisi yok, götürüsü var. Türkiye'nin lehine konuşmak pek çok siyasetçi tarafından, kongre üyesi tarafından bir handikap. Onun için yani zor günler bekliyor bu konularda hem Türkiye'yi hem Trump'ı. Ama yani bu konulara girecekler.
Evet.
Ama sonuç eninde sonunda kongrenin vereceği kararlara da bağlı olacak.
Yani aslında Trump tek başına her ne kadar kendi karar verse de bir noktada Temsilciler Meclisi de ağır basıyor. Temsilciler Meclisi'nde alınacak kararlar da aslında Amerika'da bağlayıcıdır diyebilir miyiz?
Esas onlar bağlayıcıdır zaten.
Evet.
Yani anayasalarına göre bu konularda mesela bir örnek daha vereyim size. Bundan birkaç ay önce Temsilciler Meclisi üyeleri araştırması istedi. Kıbrıs'taki Türk askerinin bölge güvenliğine yarattığı tehdit falan diye araştırma yapılsın diye teklif verdiler. Yani siz hem bu ay şeye gideceksiniz, Şangay Beşlisi, Yedilisi neyse Diktatörler Birliği'ne göz kırpacaksınız, oraya gözlemcilik yapacaksınız. Ondan sonra gideceksiniz ki ya ben NATO müttefiğiyim, işte Amerika benim stratejik ortağımdır, dostumdur falan filan. Bunları kullanan şeyler var. Hem diyeceksiniz ki Netanyahu için işte haklı olabilirsiniz, soykırım moykırım ama Amerika'daki siyasetçilerin gerçeği de var. Bakanların, bilhassa Savunma Bakanı'nın, Dışişleri Bakanı'nın, Netanyahu'nun nasıl destekçisi oldukları, Amerika'daki kongre üyelerinin Netanyahu yönetiminin İsrail'in arkasında nasıl durduklarını Netanyahu'nun kongreye yaptığı ziyarette ve konuşmada aldığı alkışlarla gördük. Yani Yahudi lobisi, Yunan lobisi, Bu aralar hiç olmadığı kadar Türkiye'nin aleyhine çalışıyor. Ve geçmişte olan müttefiklerimizin bir kısmını da kaybettik Washington'da. Lobi gücümüzü oluşturan Amerika'nın eski bürokratları, dışişleri bakanları, savunma bakanları, Türkiye'nin yanında durmuş daima tarihi bir müttefiğimizdir diyen adamları da karşımıza aldık. Bunlardan bir tanesi mesela takip ederseniz göreceksiniz. Maryland senatörü, Türkiye'de babası diplomatlık yapmış, Türkiye aşığı, Türkiye'de büyümüş adam ama Türkiye'yi şimdi yerden yere vuruyor. Chris Van Hollen diye bir adam. Onun gibi çok insan var senatoda. Yani onların aklını, beynini ve düşüncelerini nasıl kendi tarafımıza çekebileceğiz? Erdoğan yönetimi varken çekebilecek miyiz? Bu çelişkili dış politika sürdürülürken, yani iki tavşan birden kovalayan hiçbirini yakalayamaz diye Çin atasözü vardır. Yani bir gün Çin'le flört edeceksin, senin koalisyon ortağın Çin, Rusya, Türkiye ittifakı olmalı falan diyecek. Sonra gideceksin, şey yapacaksın işte Washington'da şirinliklerle Trump'ın desteğini isteyeceksin. Trump da bu fırsatları kaçıran bir adam değil. 300 tane Boeing'i size bir bakıyorsunuz pazarlığı vermiş. Hem bir yandan 30 milyar dolara Boeing alacağım diyeceksiniz. Washington'un bir başka bölgesinde bir toplantı salonunda da Mehmet Şimşek 3-5 milyon dolar para bulmak için yatırımcılara sunumlar yapacak. Yani her tarafı tutarsızlık.
Bu tutarsızlık iç siyasete de elbette ki yansıyacaktır, değil mi? Hem şimdi Amerika cephesini biliyorsunuz hem de Türkiye'de de siyaset yaptığınız biliyorsunuz. Tüm burada yaşananları iç siyasete nasıl pazarlayabilir hükümet? Pazarlayabilir mi? Sizce ne olur? Biraz fazla sarpa sarmış gibi görünüyor durum.
Çok, çok kolay pazarlar. Çünkü zaten en büyük güçleri hata yapsalar da lehlerine pazarlayabiliyorlar. Algı yönetimi, ellerinde tuttukları medya, tutamadıkları medya üzerinde de yaptırımlar, habere erişim, ekran karartma, işte bir bahanesini bulup RTÜK'ü kullanarak falan. Onun için sonuç ne olursa olsun kendi tabanlarına bu politika sonucu, bu dış politikada zafer şeyi verebilirler, algısı yaratabilirler. Ama yani karşı taraf veya muhalif medya bunu, gerçekleri ortaya nasıl koyar? Bu haberleri dengeleyebilir mi? Dengeleyebilir. Bu aralar Özgür Özel'in başarılı çıkışı, mitinglerde bunları gündeme getirmesi, AKP'nin kalesi denilen kentlerde seçmene hitap edip AKP seçmeninin kafasını karıştırması falan.
İşlerini zorlaştırır AKP'nin iç politikada ama hala ellerinde tuttukları medya gücü ve algı yönetimi inanılmaz bir siyasi güç Türkiye'de.
Evet, peki son olarak öngörünüzü sormak isterim. Tüm bu yaşananlar doğrultusunda şu anda Türkiye'deki siyaseti özetleyecek olsanız nasıl değerlendirirsiniz? Muhalefetin çıkışlarını da soracağım. Muhalefetin hızlı bir şekilde artık eleştirel bir yapıda sahalarda olduğunu da biliyoruz ama bir yandan da muhalefeti birleştirici buluyor musunuz? CHP tek başına mı meydanlarda yoksa diğer bütün muhalif partileri etrafında toplayacak bir lider durumundayken bunu değerlendirmiyor diyebilir misiniz?
Yok diyemem. Mevcut şartlarda Türkiye gibi özgür olmayan ülkeler statüsündeki bir ülkede muhalefet yapabileceğinden çok daha fazlasını yapabiliyor, yapmaya çalışıyor. Özgür Özel'i o konuda tebrik etmek lazım. Bir önceki genel başkanları <coughs> tepede bir ittifak oluşturmaya çalışıyordu. Hatırlayın, altılı masa.
Evet.
Genel başkanlar birbirlerini karşılıyorlar, uğurluyorlar, sahte gülümsemeler, tokalaşmalar falan filan. Sonuç hüsran oldu. Özgür Özel bu birlikteliği tabanda yapmaya başladı. <clears throat> O mitingler sadece şey değil, CHP mitingleri değil. Yani kendisine muhalifim diyen insanlar ve AKP yönetiminin 23 sene sonra artık gitmesi gerektiğine inanan seçmen Özgür Özel'i ikna edici, güven verici, umut verici bir siyasi lider olarak görmeye başladı. Bundan sonra top Özgür Özel'in sahasında, bu kazandığı ivmeyi devam ettirip üstüne koyarak taşıyabilecek mi? Ama yaptığı iş kolay değil. Bu kadar yargı, hukuk, operasyon, ona rağmen dik durması çok büyük bir başarı bence. Onun için muhalif seçmen, bir laf severim çok, vardır. Dilenciler seçici olamaz diye. <laughs> Yani ben CHP'li olmasam da Özgür Özel'i takdirle karşılıyorum ve muhalif seçmene umut veren en önde gelen siyasetçilerden bir tanesi olarak görüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Toker. Sağ olun efendim, katıldınız.
Teşekkürler.
Hem bilgilerinizi, öngörülerinizi paylaştınız. Tekrar geçmiş olsun diyoruz size.
Teşekkürler.
Sağlıklı günler.